Risk değerleme işlemi bittiğinde maddi doğruluk testlerine gidiyorum. Başlat butonuna bastıktan sonra kapsam ve atama ekranı açılıyor. Burada hesap gruplarına göre riskli hesapları bu versiyonda filtreleyebilirim. Hızlı sorgu, riskli olanları göster dedikten sonra sadece riskli olan hesap grupları karşıma geliyor. Sonraki dersem eğer burada da hesap kodu bazında hızlı sorgu, riskli olanları göster diye filtreleyebiliyorum. Bu şekilde. Sonraki diyorum. Yine aynı şekilde soru setlerinizi seçiyorsunuz. Bir sonraki ekranda prosedürlere denetçi atadığım ekranda eğer müşteriler kendi prosedür setlerini kullanıyorlarsa ve sorularını müşterilerin iddialarıyla eşleştirdilerse iddiaları tabloya getir dedikten sonra yine hızlı sorgu riskli olanları göster seçeneğinde riskli prosedürleri ekrana getirebilirler.